Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bir hatıra anlatmak istiyorum. Bu hatıra da Kargı'da geçen, biliyorsunuz, bilenler bilir, bilmeyenler de ben söylemiş olayım. Abdurrahman Çiçek isminde Bediüzzaman ziyaret etmiş muhterem bir abimiz vardı. Abdurrahman Çiçek. Bu abi anlatmıştı daha doğrusu bize. O zaman da onun dükkanı camiye yakın bir mevkide bir tuhafiye dükkanı var. Orada emekli oldu. Tabii şu anda rahmetlidir kesinlikle. Büyük caminin imamıyla ondan sonra Abdurrahman abinin bir konuşmaları geçiyor. Tabii o zamanlarda 1970'lerde veya biraz daha öncesi veya sonrası olabilir. O dönemlerde yaşanan sıkıntılar, baskılar vardı. Bu Recep Hoca, ismi de Recep, Büyük Cami'nin imamıydı. Abdurrahman abi arasında konuşmaların mevzusu şu: Deccal çıktı çıkmadı konusu. Çıktıydı çıkmadıydı. Abdurrahman abi onun çıktığıyla alakalı bazı imalar da bulunuyor. Tabi açıkta konuşmuyor. Çünkü her şey açıkta konuşulamıyor. Hele o zaman dönemi düşünün. Ondan sonra Recep Hoca da daha henüz çıkmadı. İşte bir adada çıkacak. Deccal bir adada çıkacak. Etrafı zincirlerle bağlı olacak. Hadis-i şerifini okumuş. Yani diyor böyle bir Deccal çıkmış olsa adada olacak. Biz bunu duymuş oluruz. Yani duyarız demek istiyor. Abdurrahman abi de şimdi o zaman da Büyük Cami'nin kıble istikametinde de bir heykel var. Yani hani okulların önüne koyuyorlar, büst diyorlar ya şimdi. Resmen orada bir heykel. Yani eski tabirle put, şimdiki tabirle heykel, biraz daha şey tabiriyle ne diyeyim, Milli Eğitim tabiriyle büst neyse. Ondan sonra Abdurrahman abi diyor ki Recep Hoca diyor sağa bak diyor. Yani caminin önündeki o heykele bakışını nazara çevirmek için sağa bak diyor. Ne görüyorsun orada diyor. Orada bir heykel var. Beton atılmış etrafına ve etrafı da zincirlerle bağlı. Recep Hoca da bir Abdurrahman Ben neden böyle bakmamışım? Yani onlar hadis-i şeriflerin bazılarını böyle apaçık alanen her şey ortaya çıkacak zannediyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ima yoluyla, benzetme yoluyla ne yapıyor? İfade etmeye çalışıyor. Yoksa ehli onu bilmese, aynı onun gibi beklemeye kalksak, kıyamete kadar beklesen öyle bir kişiyi bulamazsın. Şimdi Deccal çıkacak, eli delik olacak. Bu hadis-i şerif. Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerif. Eğer siz eli delik bir insan Deccal beklerseniz daha çok yüzyıllar geçer. Bulamazsınız böyle bir eli delik bir Deccal. Size Deccal mı icat edelim yani eli delik yani? Böyle bir şey yok. Buradan anlatmak istenen şey nedir? Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki onun zamanında israfat o kadar teşvik edilecek ki, o kadar israf yapılacak ki kişinin elinde para durmayacak, akıp gidecek. Onun zamanında israf körüklenecek, teşvik edilecek. Ondan sonra Deccal gelecek, alnında haza kafirun yazılmış olacak. Alnında haza, haza bu demek, kafir, kafir. Şimdi siz alnında Arapça olarak bu kafirdir yazılı insan beklerseniz ne olur? Değerli kardeşim, kıyamete kadar bekleseniz yine bulamazsınız. Ama bu hadis-i şerifte beklenen yoruma bakın. Yorum ne diyor? Evet, o adam çıkacak, Yahudinin şapkasını giyecek ve insanlara da giydirecek, mecbur yapacak. O zaman da onun o olduğu anlaşılacak. Daha bunun gibi bir sürü haberler, bir sürü benzetme, imalı, böyle imalı haberler ve hadisler var. Şimdi dediğimiz gibi bunu ehli insanlar yorum yapmayıp böyle hakikati izah etmezse avam ne yapar? Avam başka türlü bekler. İşte Deccal kısmı, Deccal meselesi böyle olduğu gibi değerli kardeşlerim, maalesef ama maalesef Mehdi konusunda da bu tarz yanlışlara düşülüyor. Bazı şeyleri böyle ilmek ilmek kişiler kendilerini Mehdi göstermek için ne yapıyor? Çaba sarf ediyor. Gerek yok kardeşim. Gerek yok. Mehdi olan çıkan zaten hizmetiyle çıkacak. Alameti zaten de kendinde toplanmış olacak. İfade etmesine gerek yok. Ama bir sürü bakıyorsun YouTube'da yüzlerce Mehdi var. Niye Deccal'ım diyen yok? Herkes Mehdi. Sen Mehdi'ysen Deccal'ı kim? Öyle ya.
Senin Mehdi'nin hizmeti Deccal'e karşı olacak. Deccal çıktığı dönemde olacak. Bir de Deccal'ın da olacak. Orada kimse söz söylemiyor. Mehdi'yim ben. Yok öyle şey kardeşim. Mehdi'lik meselesi farklı. Deccal meselesi bu izah ettiğimiz gibi farklı. Bununla alakalı çok şeyler söylenebilir ama gene bu kadar kafidir. İnşallah yanlış anlamaya da meydan vermeden sözü kısa kesmek gerekir değerli kardeşlerim.